Peş peşe gelince.
Çıksın ya müzik çünkü çok sustu. Biliyorsun bir de böyle olaylar olunca önce eğlence dünyası bizim camiamız etkileniyor. Konserler bitiyor.
Evet, iyi günler Magazin Express izleyicilerim. Bu videoda Hande Yener'i işleyeceğiz. Hande Yener yaza veda partisi olarak Şile'deydi dün ve ben de onu takip ettim. Yoğun ilgi vardı hem basın mensuplarından hem de aynı zamanda izleyici olarak sevenlere oraya akın ettiler. Çok güzel bir yaza veda partisi gibi oldu ve Hande Yener özlemiş sahneleri belli ki. Çünkü biliyorsunuz ki pandemi sürecinde sahne almadı hiçbir sanatçı ve bu az bir sürede her bir yere gitmek, bir yere dans etmek ve konser vermek için can atıyorlar. İşte şimdi göreceğiniz, izleyeceksiniz zaten. Hem röportajı izleyeceksiniz hem de güzel deniz manzarası eşliğinde Hande Yener'in sahne şovunu izleyeceksiniz. İyi günler diyorum. Magazin Express'i izlemeye devam edin.
Öyle. Zor bir süreç biliyorsun. Çok fazla konser yapmadım bu yaz. O yüzden evdeyim, albümdeyim sürekli. Ben de arada bir dışarı çıkınca böyle gerçekten gerçek hayatımıza dönmüşüz gibi hissediyorum. İnşallah bir an önce eskisinden daha güzel devam ederiz diye düşünüyorum.
Peki o süreci hani görüşüyorduk seninle, ben biliyorum da nasıl geçti bir de hani genel olarak?
Diliyorum. Diliyorum.
Pandemi sürecinde neler yaptınız? Evde nasıl vakit geçirdiniz?
Yani tabii depresyona girmedim desem yalan olur. Herkes gibi ben de bazı kaygılar yaşadım. Zor süreçlerden de geçtim. Sonra kendimi toparladım. Tekrar motive oldum. İşte yeni bir şarkı çıkardım. O sırada ödül aldım. O beni çok motive etti. Tabii çalışmak çok daha dinamik tutuyor enerjimi. Ama evde de boş durmuyoruz. Albümü bitiriyorum en azından bir taraftan. Çok da güzel oldu albüm. Bir türlü çıkamadı. O yüzden fanlarımdan da tabii çok fazla mesaj alıyorum sosyal medyada. Onlardan da dün özür diledim, hatta yazdım. Gecikmeler oldu. Sonra size açıklayacağım sebeplerini diye. Çünkü şu anda hiçbir şeyin albümü gölgelemesini istemiyorum. Ama her şey güzel. Harika olacak sonunda. Birkaç gün sonra da zaten albümün çıkış tarihini açıklıyorum.
Bu arada genelde pandemide herkesin şikayeti kilo almakta ama sana bakıyorum maşallah.
Evet, size yaramış pandemi.
Hiç Pandemi dokunmamış.
Ben kontrolü ele aldım. Çünkü ben de tabii ki az hareket ve evde bir şeyler yiyerek ben de bir ara yoldan çıkıyordum ama yok, çıkıyorum dışarıda koşuyorum, spor yapıyorum evde, egzersizlerimi yapıyorum. Hareket etmeye çalışıyorum bol bol. O yüzden bir de konserler var, onlar da beni dinamik tutuyor. Albüm için çekimler yaptım zaten. O yüzden aslında bir taraftan devam ediyoruz. Mesleğim sayesinde kendimi fit tutuyorum. Ya müzik çünkü çok sustu. Biliyorsun bir de böyle olaylar olunca önce eğlence dünyası, bizim camiamız etkileniyor. Konserler bitiyor, müziğin sesi kısılıyor. Bu iyi bir şey değil. Zaten o bir matem havası yaratıyor herkeste, farkındaysanız depresyona giriyoruz böyle olunca. O yüzden yine biz işimize devam etmeliyiz, üretmeye devam etmeliyiz. Ben o psikolojiden çıktım. Artık şifa vermeye hazırım yine. Bazen zaman zaman hepimizin tabii şifalanmaya ihtiyacı oluyor. Öyle bir süreç geçirdik. Tekrar depolandık. Şu anda güzel bir enerjiyle. İnşallah bütün çıkan projeler güzel ve kaliteli olur. Herkese başarılar diliyorum.
Peki son olarak bir röportajınızda Gülşen'in rahatlığını yaşıyorum şu anda demiştiniz aranjörünüz yapmak sevginiz olduğu için.
Evet.
Ne gibi avantajlar kazandınız?
<laughs> Bütün albümün prodüktörü o. Soundlarımı Misha yaptı. Genelde albümlerde zaten beste bulmak değil de soundlarla ilgili çok zorluk yaşıyordum ben. Ama şu anda çok rahatım. Çok güzel soundlar yaptı. Çünkü Amerika doğumlu olduğu için ve yıllardır da Türkiye'de yaşadığı için çok iyi bir sentez çıktı. O yüzden yani başkasına tarif edip yaptıramayacağım soundları Allah hediye etti.
Bedavaya getirmiş oldunuz.
<laughs> Bedava değil canım.
<laughs>
<laughs> Tabii ki profesyonelce çalıştık ama albümün bütün eksiklerini fark etti ve onları yaptı. 20 yıldır Hande Yener'in yaptığı işlerin neler olduğunu farkında olduğu için onun üstüne çıkmaya çalıştı. O yüzden gerçekten çok büyük emeği var. Ama tabii söz yazarlarımın, bestecilerimin de çok büyük emeği var. Berksan çok şarkı yazdı bana gerçekten bu albümde. İnanılmaz. Barışmamızı kutladık resmen. Ve çok güzel zaman geçirdik evde çalışırken. Mabel Matiz'le zaman geçirdik, kayıt yaptık. O da çok enerjisi harika bir arkadaşım. Kalben'le görüştük. Onun da bir parçası var. Genco Arı var. Yine çok değerli bir müzisyen arkadaşım. Mete Özgencil var. Devrim Karaoğlu var albümde. Ve Fikri Karayel'le Deep Rice var. Yani birçok müzisyenle bir şeyler yaptık. Ve yepyeni şeyler yaptık. Soundlar da çok güçlü oldu. Artık inşallah dinlesinler, duysunlar. Ben artık anlatmayayım. En kısa zamanda kavuşsunlar albüme.
Hayırlısı olsun diyelim size. İyi sahneler, hayırlı olsun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hepinize. Ayağınıza sağlık. Bay bay.
Son bir detay.
Contact
Neden konser